Koleranın önemini bütün kasaba halkı biliyor artık.
Günaydın.
Hoş geldin Ziya.
Hoş bulduk.
Günaydın.
Bugün kahvaltıda görüşemedik. Semahat dedi ki o çoktan gitti.
Evet, sabah sağlık ocağında olmam gerekiyordu.
Hastalarınız nasıl?
Çoğu iyileşti. Civar köylerden gelen birkaç ağır vaka dışında endişe verici bir vaziyet yok artık.
Neyse salgının önü alındı ya.
Hı hı.
Ha unutmadan hafta sonu piknik yapıyoruz.
Öyle mi?
Evet, sıkıntılı günler geçirdik. Biraz eğlenmeyi hepimiz hak ettik.
Nereye gidiyoruz?
Önce Ayla Hanım'a biraz çevreyi gezdirelim. Beğendiğimiz yerde durur pikniğimizi yaparız.
Sana bahsettiğim yerleri gösterebileceğim böylece.
Çok sevindim.
O İkmetçim günaydın. Nasıl geçti
Günaydın kardeşim. İyi geçti, iyi geçti.
Günaydın.
Günaydın.
Herkes kendi bölümünden mesul olsun arkadaşlar.
Günaydın.
Günaydın Emine. O halde arkadaşlara haber vermeye başlıyoruz.
Başlayalım tabii.
Biz de grev meselesini konuşuyorduk. Sonunda bir karara vardık. Yarın greve gidiyoruz. Öğle tatilinde bunun için bir toplantı yapacağız.
Tamam.
Hadi gidelim arkadaşlar, buyurun.
Gidelim.
Buyurun. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Başka bir arzunuz var mı?
Teşekkür ederim, hayır.
Afiyet olsun.
Neyin var senin bugün?
Ya yok bir şeyim ya. Dün akşam içkiyi biraz fazla kaçırmışım. Kendime gelemedim.
Rıza amcanın keyfi yerine geldi mi?
Geldi geldi, iyi görünüyor.
Teo.
Efendim?
Sen mutfakta çalışanlardan memnun musun?
Evet. Ne oldu ki?
Vallahi ben hiç memnun değilim.
Ne yapıyorlar? İlk defa onlardan şikayet alıyoruz.
Teo'ya iyi davranıyorlar da benim söylediklerimi yapmaya adeta üşeniyorlar.
Neden üşensinler canım? İşleri bu zaten onların.
Belki kadın olduğum içindir. Bir kadından emir almak zorlarına gidiyordur.
Yok, zannetmiyorum. Öyle olsa bana da yaparlardı. Hiç böyle bir şey hissetmedim ben.
Sana nasıl yapsınlar? Sen patronsun. Yoksa işlerinden olurlar. Buna bir çözüm bulmak lazım.
Bence bu çözümü sizin bulmanız lazım Güzide Hanım.
Anlamadım.
Bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Aramızda çalışanlardan şikayetçi olan bir tek siz varsınız. Belki de dönüp kendinize bakmanızda fayda var.
Neyse ben onlarla konuşurum.
Hayır Lale, kızım sen bu işe karışma lütfen.
Merak etme.
Çünkü mutfaktaki yetkili kişi yamakları hem eğitmekten hem de kendini onlara saydırmaktan mesuldür. Hı? Hı? Bence bunu sizin dışınızda kimse yapamaz. Hem ayrıca burada mesele sadece pasta yapmak olsaydı, bunu burada zaten herkes yapabiliyor.
Tamam canım, uzatmayın. Önce onlarla bir konuş. Şikayetini açıkça anlat. Vaziyet değişmezse ben araya girerim, tamam mı?
Amma yüklendin kız abi. Niye bu kadar sinirlendin hiç anlamadım.
Tamam Lale, uzatma.
Anneniz kolera değil, gıda zehirlenmesi. Yediği bir şey dokunmuş olabilir.
Allah razı olsun doktor hanım. Ödümüz koptu. Annem bu yaşta kolerayla nasıl baş ederdi?
Yaşım yetmiş bir, nerem yaşlı?
Tabii teyze çok sağlıklı maşallah.
Hanımın mı?
Yok, hayır arkadaşım.
Anne, kaymakam beyi tanımadın mı? Bir de yaşlı değilim diyorsun.
He. Tanıdım tanımam mı hiç? Belki de evlenmiştir, onu bilemem tabii.
Hadi biz de gidelim de teyze dinlensin artık. Geçmiş olsun. Annenize bu ilaçtan sabah akşam verin. Biraz da perhiz yapması lazım.
Yapar yapar değil mi anne?
Yaparım, yaparım.
Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun.
Size geçmiş olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
İyi günler.
Sağ olun. Anne hadi yat.
Hı.
Çok tatlı bir kadın.
Öyle ama evde kök söktürüyor belli.
Niçin yıllarca burada kalmakta ısrar ettiğini şimdi anlıyorum. Sahiden işe yaradığını düşünüyorsun değil mi? Burada herkesin dert babası gibisin. Bu da yetmiyor, ortaokulda lisan dersi veriyorsun.
Bak bu konuda haklısın. Öğretmenlikten çok zevk alıyorum doğrusu. Okulda sahiden işe yaradığımı hissediyorum.
Farkındayım. Hocam hocam diye etrafında dolanıyorlar. Seni çok seviyorlar belli.
Ben de onları çok seviyorum. Gittiğim okulları düşünüyorum da ne kadar farklı.
Kendine çok güzel bir dünya kurmuşsun Ahmet.
Bunu anneme de söylesene. Artık İstanbul'a dönmemi istiyor.
Sen ne düşünüyorsun peki?
Kararsızım. Belki bir süre daha kalmalıyım, bilmiyorum.
Tabii, hazır olduğunda yap ne yapacaksan. Ayrıca şunu bil. Selma abla seninle gurur duyuyor.
Öyle mi?
Öyle. Ben de senin gibi yapabilmek isterdim. Burada çalışırken mesleğimden daha çok zevk aldım. Neyse ki İstanbul'da da kendimi faydalı hissettiğim bir iş yapıyorum.
Tabii. Daireye doğru gidiyorum. Sana bir kahve ısmarlamamı ister misin?
Teşekkür ederim. Ben de işimin başına döneyim artık.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Sağ olun doktor hanım.
Sağ olun.
Güzide, Ben bu sabah biraz ileri gittim. Farkındayım. Onun için özür dilerim. Mutfakta vaziyet nasıl? Yardıma ihtiyacın var mı?
Hayır, teşekkür ederim. Ben hallederim.
Peki.
Aslında bu sabah söylediklerinizde haklıydınız. Ama söyleme şekliniz. İşte onun için bana bir özür borçluydunuz.
Efendim?
Necdet abi hemen gelmelisin.
Işık, ne oldu?
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.